Bugün yine bu oyunu oynuyoruz. Ve yanımızda kuş var. Ya ben en son bu levelde kalmışım. Hemen bu leveli yapmaya çalışıyorum. Oh no. Yay! De. Gerizekalı el yanımızda yine maalesef arkadaşlar. Neden? Um. Oh no. Bu elma yersek cezamızı çek. Oh no. Yemezler. Yerler. Hayda. O elmayı ben neden yedim ki? Neden? Ne bakıyorsun? Kuş. Kuş burada. Oo, imkansız. Hmm. Bazen skip geçebiliyorum yani. Ba- pas geçebiliyorum. Neyse skip geçeceğim.
Çok acıktım.
Ne yapayım?
Karnımı doyurur musun?
Hayır.
Mikrofonu aç ve kartın üzerinde gördüğün şeyi İngilizce olarak söyle.
Videodayız lan.
Böylece onu alabilirim.
Tamam.
D.
Domates kırayım.
Desert.
Hmm, ne yapayım? Kaç saattir reklamda olduğumu bilmiyor. Tabii ki de ikinci reklam. Üstte yazıyor ama az önceki reklamı ondan. Oh be. Ye. O. Ne? Ay ben neden yedim o elmayı? Hmm. Ha bak bu bölümü yapıyordu adam. Ben hiç buraya girmeyeyim abi. Hiç ben buraya da girmeyeyim abi. Yoksa <gasps> bak işte bak böyle olacak işte.
Hayır. Aa. Yes. Yeter. Yeter. Yes. Hadi. Ya! Evet, çok kısa sürdü. Evet, görünürde çok kolay gözüküyor ama aslında çok zor olabilir. Ve ben gerçekten mal değilim. Oh no. Ben neden buraya kafamı sıkıştırdım ki? O elma yemeyeceğim. <laughs> Gerizekalı gene yapacağını yaptı. Hmm. Aa! Gerizekalı eli çok sinirliyim. Oh. <laughs> Ben oraya aşağı hiç git. Öyle yapacağım lan. Gerizekalı bir şeyler yaptı ama belki bize yardım etmiş olabilir gerizekalı ya. He bak böyle kaldık ya. Diyor gerizekalı yine yapacak. Gerizekalı el sayesinde. Yeah. Sayesinde de. Gerizekalı el.
Ben anladım vardı. Ben yaptım da. Ne? Gerizekalı elde ne suçu yok, oyunun suçu be. Yürüsün gitsin ya. Dur ya. Ne? What the fuck? Yay!
Welcome to Prison Escape.
Hmm. Aa çok kolaymış lan, doğru. Portal da dibimizdeymiş. Portal ta dibimizde yani. Portal uzakta gibi görüyorum yani çünkü ben harizasyon adam benim adım. Ezik bebek oyun. E, e. Şimdi beni trolleyecek oyun. Ona ezik bebek oyun dediğim için ben de ona böyle gabak. Da. Ben de kabak iyi koyarım. <gasps> Hayda. Ezik bebek oyun. Hiç yapmayacağım. Puh. Böyle yapınca da testere kafamıza geliyor. Böyle yapınca sesi geliyor. E biz ne yapacağız o zaman ha? Hayır. Ne? Ha? Yay! Yay! Pengucuklar çok tatlısınız. Burada imposterlaşıyor oyun zaten. Burada birbirlerini gebertmeye çalışıyor. Hayır. Penguenler ölüyor. Neyse. Ben bastım valla. Hı, tamam.
Evet, yukarıda çok kötü bir işaret var. Yukarıda iğrenç bir işaret var yani. Çok hiç istenmeyen bir işaret var yukarıda. De ben yukarı mı çıkmak istiyor şimdi? Yukarı mı çıkartıyor beni oyun? O taşı asla itmeyeceğim. Aa, o taşı tabii ki de iteceğim. Taşı nasıl itemiyorum? Oyun kafana soka. Taşı itmem lazım. Affedersin oyun ama ben o taşı nasıl itemiyorum? Ve sen hayırdır? Ben o tuzaklara düşmem oyun. Ama yine de. Hmm. Bir dakika, elmayı nereye koydu? Aynen öyle. E, e. Oyun beni herhalde gerizekalı sanmış. Lan! Hayır. Hayır. O zaman biz de bu taktiği kullanırız. <laughs> Taşı taşı taşlama. Taşı taşlama diye bir taktik. Hayda. Taşı taşlayamadık. Aa, aa. Gerizekalı yapacağını yaptı arkadaşlar. Hmm. Bekle bir dakika. Bir dakika lan. Aa, doğru lan, taşı taşlamamıza gerek yok diyor. Gerek var taşı taşlamamızı. Yani burada boşu boşuna. Aa, yere git ya.
Çok acıktım. Karnımı doyurur musun?
Buna bak. Yok.
Mikrofonu aç ve kartın üzerinde gördüğün şeyi İngilizce olarak söyle.
Yok. Ne? Lan ben o bir reklamı izlemiştim. Ne oluyor lan? Arı evin içine ışık hızında gelip gitti.
Hadi ya sen. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şu gerizekalı cehennem oyunu gerizekalı lanet cehennem gerizekalı bir ne sıkıldım. Reklam özlüyorum, geçmiyor çünkü.